Herkese merhaba. Arin hadi sen de merhaba de. Merhaba de.
Merhaba.
Hello.
Hello.
Biz bugün ne yapacağız biliyor musun Arin? Biliyor musun? Bilmiyorsun. O zaman ben sana hemen anlatayım. Önünde altı tane baharat var. Hepsinin kokusu da farklı. Sen bu altı baharatı koklayacaksın, tamam mı? Bize beğenip beğenmediğini söyleyeceksin kokularını. Tamam mı? Tamam, başlayalım mı? Hadi başlayalım. Hadi o zaman start ver. Hadi başlayalım de.
Merhaba.
Tamam, başlıyoruz. Anneciğim, hadi baharatları bir saysana kaç tane varmış.
Yardım ben.
Yardım mı? Hadi bak, bu bir, bu iki, bu üç, bu dört, bu beş, bu altı. Arin bak, burada kekik var. Burada kimyon var. Burada karabiber var. Burada tarçın var. Burada köri var. Burada da nane var. Hadi başlayalım mı koklamaya? Hangisinden başlamak istersin? Naneden kokla bakalım. Nasıl kokuyor? Güzel değil mi? Hadi köri. Şimdi Arin köriyi kokluyor. Kokla bakalım köriyi. Nasıl kokuyor?
Ece, ece.
Kötü mü? <laughs> Hadi gel bakalım. Bunu kokla. Bu tarçın. Nasıl kokuyor? Fena değil, değil mi? <laughs> Arin bak, burada karabiber var. Hadi bir karabiberi kokla. Nasıl?
Ece.
Kötü. <laughs> Arin bu da kimyon. Kokla bakalım. Koklamayacak mısın? Bir kokla ya. Bir kere kokla. Hadi ne olursun bir kere kokla. Arin o ne? Kekik. Bir daha kokla bakalım. Beğendin mi kekiği? En çok hangisinin kokusunu beğendin? Göstersene. Kekiğin kokusunu mu beğendin? Ben de çok severim kekiğin kokusunu. İyi, tamam o zaman. Şimdi baharatları niye kokladık sen biliyor musun? Ha? Bilmiyorsun değil mi? Sen benim baharatlığıma dadandığın için çok merak ediyordun. Ben de hepsini önüne getirdim, koklamanı istedim. Merak edilecek bir şey var mıymış? Yokmuş değil mi? İyi hadi o zaman. Susadın mı? Tamam hadi ben sana su vereyim. Biz bay bay yapalım, ben sana su vereyim. Hadi bay bay yap.
Bye.
Öpücük de yolla. Bay bay.